Lut peygamber ve İbrahim peygamber aynı dönemde yaşadılar. Hazreti Lut, Hazreti İbrahim'e komşu kavimlerden birine elçi olarak gönderildi. Bu kavim, Kur'an'da belirtildiğine göre o güne kadar dünya üzerinde görülmemiş bir sapıklığı, eşcinselliği uyguluyordu. Hazreti Lut onlara bu sapıklıktan vazgeçmelerini söylediğinde ise ona uymadılar. Hazreti Lut'un peygamberliğini inkar ettiler ve sapıklıklarına devam ettiler. Bunun sonucundaysa bu kavim korkunç bir felaketle helak edildi. Hani Lut da kavmine şöyle demişti: Sizden önce alemlerden hiç kimsenin yapmadığı hayasız çirkinliği mi yapıyorsunuz? Gerçekten siz kadınları bırakıp şehvetle erkeklere yaklaşıyorsunuz. Doğrusu siz ölçüyü aşan azgın bir kavimsiniz. Ve onların üzerine bir azap sağanağı yağdırdık. Suçlu günahkarların uğradıkları sona bir bak işte. Kur'an'da geçen ve helaka uğrayan Lut kavminin yaşadığı şehir, yakın geçmişte arkeolojik kazılarla ortaya çıkmıştır. Burası Muharref Tevrat'ta geçen ismiyle Sodom'dur. Arkeolojik çalışmalara göre şehir, bugünkü İsrail-Ürdün sınırı boyunca uzanan Tuz Gölü'nün yakınlarında bulunmaktadır ve bu alan bol miktarda kükürtle kaplıdır. İşte bu çok önemli bir delildir. Çünkü kükürt, volkanik patlamalarla ortaya çıkan bir elementtir ve Kur'an'da bildirilen helak şekli de deprem ve volkanik patlamalara işaret etmektedir. Alman arkeolog Werner Keller bu bölgede yaşanan olayı şöyle ifade eder.
Bu bölgede bir gün kendini göstermiş olan çok büyük bir çökmede patlamalar, yıldırımlar, yangınlar ve doğal gazlarla birlikte korkunç bir deprem olmuş ve Siddim Vadisi ile birlikte Lut kavminin şehirleri yerin derinliklerine gömülmüşlerdir. Şeria'nın yukarı vadisinde bugün de sönmüş kraterlere rastlanmakta olup buralarda kireç katmanları üzerinde geniş lav kütleleri ve bazalt katmanları yer almıştır. İşte bu lav ve bazalt katmanları zamanında burada volkanik bir patlamanın ve depremin olduğunu gösteren en büyük kanıtlardır. Zaten Lut Gölü ya da öteki adıyla Ölü Deniz aktif bir sismik bölgenin yani bir deprem kuşağının tam üstünde yer alır.